Sevgili arkadaşlar merhaba. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersinin 3. programında konumuz tatiller ve izinler. İşçiler açısından çalışmak nasıl bir görevse dinlenmek de bunun karşılığında bir haktır. İşçinin dinlenmeden sürekli olarak çalışması halinde verimi düşer. Yorgunluk ortaya çıkar. Yorgunluk da iş kazası riskini artırır. Bu nedenle işçilerin dinlenmelerini sağlamak için kanunlarla çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Anayasada dinlenmenin çalışanların hakkı olduğu açık ve net bir şekilde ifade edilir. Ayrıca ücretli hafta tatili, bayram tatili ve yıllık ücretli izin hakları ve koşullarının kanunla düzenleneceği belirtilir. İş kanununda hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günleri ile yıllık ücretli izne ilişkin düzenlemeler yer alır. Bu düzenlemelerle işçilerin belirtilen sürelerde çalışmadan ücret geliri elde ederek dinlenmeleri sağlanır. İş kanununda toplu ya da bireysel iş sözleşmelerine ücretli yıllık izinlere ilişkin kanuna aykırı hükümler konulamayacağı belirtilmiştir. Ancak bu konularda işçilere daha elverişli hak ve menfaatler sağlayan toplu ya da bireysel iş sözleşmeleri yapmak mümkündür. Tatiller ve izinlere ilişkin bu programda Eskişehir'deki manyezit işletmesine konuk olduk. İş yerindeki çalışmaları gözlemledik. Hem işverenlerle hem işçilerle sohbet ettik. Bize ne anlattıklarını hep birlikte görelim.
İsmim Ekrem Bulur. Eskişehirliyim. Eskişehir Keskin Köyü'ndenim. Yaptığım iş Magnezit AŞ'nin şu anda genel müdürüyüm. Ama bu seviyeye gelinceye kadar Magnezit AŞ'de tüm aşamalarda bulundum.
İşçilerimize hafta tatili veriyoruz. 6 gün esasına göre çalışanlar bir gün hafta tatili yaparlar. 5 gün esasına göre çalışanlar 2 gün hafta tatili yaparlar.
İsmim Mehmet Kaya. 1985'ten bu yana Magnezit şirketinde çalışıyorum. Haftada bir gün olmak üzere hafta tatili yapıyoruz. Hafta tatilini cumartesi veya pazar kullanıyorum.
Adım Gülden Özel. Burada sosyal hizmet görevlisi olarak çalışıyorum. Hafta tatili yapıyorum. Cumartesi, pazar.
Cevher hazırlama tesislerinden çıkan ürünleri ve dışarıdan satın aldığımız madenlerin kalitelere göre stoklanması ve fırınlarımızın ihtiyacına göre bu stoklardan madenlerin fırınlara nakli, bu işlerin koordinasyonuyla ilgili çalışma yapıyorum. Hafta tatili yapıyoruz, pazar günleri.
Konuk olduğumuz işletmede hafta tatiliyle ilgili anlatılanlar bunlar. Hafta tatili Türkiye'de ilk kez 1924 yılında çıkarılan Hafta Tatili Kanunu ile düzenlenmiştir. Bu kanunla resmi dairelerle genel, özel, ticari ve sınai müesseselerde işçilerin haftada 6 günden fazla çalıştırılması yasaklanmıştır. Hafta Tatili Kanunu sadece sanayi dışında kalan tarım, avcılık, balıkçılık, ormancılık ve benzeri işlerdeki çalışmaları kapsam dışında bırakmıştır. Hafta tatili kanununa göre iş yerlerinin pazar günü kapalı tutulması gereklidir. Ancak günün ihtiyaçları içinde bazı iş yerlerinin pazar günü açık olabileceği de belirtilir. Böyle bir durumda hafta tatili kanunu haftanın başka bir gününde işçiye verilmesi gerektiğine yer verir. Postalar halinde çalışma yapılan iş yerlerinde işe pazar günü çalışan işçiye hafta içinde 24 saatten az olmamak üzere hafta tatili verilmelidir. Hafta tatili kanunu tüm iş yerlerini ve ülkenin tamamını ilgilendiren bir kanun olmasına rağmen iş hukuku bakımından hafta tatili uygulaması iş kanunu ile düzenlenmiştir. İş kanununda kanun kapsamına giren iş yerlerinde işçilere tatil gününden önceki kanunda belirtilen iş günlerinde çalışmış olmaları koşulu ile 7 günlük bir zaman dilimi içinde kesintisiz en az 24 saat dinlenme verilir denmektedir. Buna göre hafta tatilinden yararlanabilmek için iş kanununun uygulama alanı içinde ve haftanın tatilden önceki iş günlerinde çalışmış olmak gereklidir.
Hafta tatili ücretinden yararlanabilmenin ilk şartı İş Kanunu'nun uygulama alanı içinde olmaktır. İş Kanunu'nun 4. maddesinde sayılan istisnalar arasında yer alan işler ve yerlerde çalışanlar hafta tatili hakkından yararlanamaz. Hafta tatili hakkından yararlanmanın ikinci şartı, haftanın tatilden önceki iş günlerinde İş Kanunu'nun 63. maddesinde belirlenen iş günlerinde çalışmış olmaktır. Kanun, koruyucu yapısı içinde fiilen çalışılmayan bazı halleri de çalışılmış gibi kabul eder. Bunlar, kanundan veya sözleşmeden doğan tatil günleri, anne, baba, eş, kardeş ya da çocukların ölümünde ve evlenmesinde 3 güne kadar verilmesi gereken izin süreleri, bir haftalık süre içinde kalmak üzere işveren tarafından verilen diğer izinler, hekim raporu ile verilen hastalık ve dinlenme izinleridir. Kanunda düzenlenmiş şartları yerine getiren işçiye işveren tarafından çalışılmayan hafta tatili günü için bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücreti tam olarak ödenir. İşçinin tatil günü ücreti çalıştığı günlerdeki bir günlük çıplak ücreti kadardır. İşçi tatil yapmayarak çalışmışsa hafta tatil ücreti dışında fazla çalışma ya da fazla sürelerle çalışma ücretine de hak kazanır. İşçilerin çalışma hayatında hafta tatilinden başka ulusal bayram ve genel tatillerde dinlenme hakları vardır. Konuk olduğumuz manyezit işletmesinde işçilere ulusal bayram ve genel tatillerde de çalışıp çalışmadıklarını sorduk. İşte yanıtları.
İşçilerimize vardiyalı düzende çalıştığımızdan dolayı ve sıcak işletme olduğumuzdan dolayı izin veremiyoruz vardiyalı çalışanlara. Fakat bunların çalışmalarını mesaiyle taltif ediyoruz. 3 yövmiye almaktadırlar bu çalıştıkları günler için. Normal 5 gün haftalık çalışma düzenine göre çalışanlar bu hafta tatillerinde, bayramlarda çalışmaktan imtina ediyorlar. Onlar tatillerini yapabiliyorlar.
Çalıştığım zaman mesai ücreti alıyorum.
Ulusal günlerde tatil kullanıyoruz fakat işin ihtiyaç olduğu zamanlarda da mesaiye geliyoruz. Ücretlendirme de 1'e 3 oranında yapılıyor.
Genel tatillerde, bayramlarda çalışıyoruz. Bu çalışmanın neticesinde 3 katı yövmiye alıyoruz.
Gördüğünüz gibi işçiler haklarının farkında. Hafta tatili dışında ulusal bayram ve genel tatillerde ücretli izin hakları olduğunu biliyorlar. Türkiye'de ulusal bayram 29 Ekim'dir. Genel tatil günleri ise resmi ve dini bayram günleriyle 1 Ocak yılbaşı günüdür.
Resmi bayram günleri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı'dır. Dini bayram günleri ise 3,5 gün süren Ramazan Bayramı ile 4,5 gün süren Kurban Bayramı'dır. Resmi ve özel bütün iş yerlerinin 29 Ekim'de kapatılması zorunludur. Diğer genel tatil günlerinde ise sadece resmi daire ve kuruluşlar tatil edilir. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışılıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmesi ile kararlaştırılabilir. Sözleşmelerde hüküm yoksa bu günlerde çalıştırılması için işçinin onayı gereklidir. İş kanununa göre kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde işçiler çalışmasa da o güne ait ücretleri tam olarak ödenir. Tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücret ödenir. İşçi bir çalışma yapmaksızın dinlendiğinde bir günlük ücreti ödenmekte, ancak ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışması halinde işçiyi korumak amacıyla bir günlük ilave ücret daha ödenmektedir. Saat ücreti ile çalışan işçilerin tatil günü ücreti saat ücretinin 7,5 katıdır. Aylık ücretle çalışanların aldıkları ücret ulusal bayram ve genel tatil ücretlerini de içerdiği için ayrıca bir ödeme yapılmaz. Ancak bunlardan ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışanlara ayrıca çalıştığı her gün için bir günlük ücret ödenir. Şunu da hemen belirtelim ki ulusal bayram ve genel tatillerde hafta tatilinin üst üste gelmesi halinde sadece bir tatil ücreti ödenir. Ücretli tatil ve izinlerle ilgili olarak değinmemiz gereken son bir konu da yıllık ücretli izinlerdir. Anayasanın 50. maddesinin çalışanlara tanıdığı dinlenme hakkının bir kısmı yıllık ücretli izin hakkıdır. Yıllık ücretli izinle ilgili anlatacaklarımızdan önce yine konuk olduğumuz işletmeye dönelim. Yıllık ücretli izin konusunda işçilerin anlattıklarına kulak verelim.
İşçilerimize yıllık ücretli izin veriyoruz. Bu izin kullandıkları süre içinde ücretleri tamamen ödenmektedir.
Yıllık izin kullandım. 18 gün. İkiye bölerek kullandım. Yıllık iznim için ücret ödeniyor. Enflasyona ve performansımıza göre.
Yıllık izin kullanıyorum. Şu an 30 iş günü.
Yıllık ücretli izinli olduğumda evet, ücret ödeniyor.
Yıllık izin kullanıyoruz. Her sene kullanıyoruz. Seneye göre ben 30 iş günü yıllık izin kullanıyorum. Normal çalışmış gibi ücretimiz ödeniyor. Her 6 ayda bir enflasyon oranında zam yansıtılıyor.
Henüz 6 aydan beri çalıştığım için yıllık izni hak etmedim. O yüzden kullanmadım. Bir yılı geçince 14 günlük iznimi kullanacağım.
Yıllık ücretli izin, işçilerin yılın belirli bir döneminde dinlenerek güç kazanmaları açısından büyük önem taşır. İşçilerin tek gelir kaynakları ücret olduğundan dinlenme amacının gerçekleşmesi için işçinin ücret kaybına uğramaması gereklidir. Bu nedenle yıllık ücretli izin hakkının temelinde işçi ücretinin ödenmesine devam edilerek işçinin dinlenmesinin sağlanması bulunur. İşçinin yıllık ücretli izin hakkından vazgeçmesi mümkün değildir. İşçinin yıllık ücretli izin hakkından yararlanabilmesi için iş yerinde deneme süresi de dahil olmak üzere en az bir yıl çalışmış olması gerekir. İşçinin yıllık ücretli izin hakkı iş yerinde çalışma süresine yani kıdemine bağlı olarak değişiklik gösterir. İş kanununda bu süreler açıkça düzenlenmiştir. Yıllık ücretli izin süresi, hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadar 5 yıl dahil olanlara 14 günden, 5 yıldan fazla 15 yıldan az olanlara 20 günden, 15 yıl dahil ve daha fazla olanlara 26 günden az olamayacaktır. İş Kanunu koruyucu yapısı içinde bir istisna getirmiştir. Buna göre 18 ve daha küçük yaştaki işçilerle 50 ve daha yukarı yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi 20 günden az olamaz. Kanundaki bu süreler asgari olup toplu ya da bireysel iş sözleşmeleriyle artırılabilir. İş Kanunu'na göre işçi her hizmet yılına karşılık yıllık iznini gelecek hizmet yılı içinde kullanacaktır. Yıllık ücretli izin süresine denk gelen ulusal bayram, hafta tatili, genel tatil günleri yıllık ücretli izin süresinden sayılmaz. İşveren bu süreleri yıllık ücretli izin süresine eklemek zorundadır. Yıllık ücretli izin süreleri işveren tarafından bölünemez. Yıllık ücretli iznin işveren tarafından sürekli bir şekilde verilmesi zorunludur. Yıllık ücretli iznin amacı işçinin dinlenmesidir. Bu sebeple bu sürelerin bir bütün olarak kullanılması esastır.
Fakat kanun bir konuda esneklik tanımış ve izin sürelerinin tarafların anlaşmasıyla bir parçası 10 günden az olmamak üzere en çok 3'e bölünebileceğini düzenlemiştir. İşveren iznini iş yerinin kurulduğu bulunduğu yerden başka bir yerde geçireceğini belgeleyen işçiye talebi halinde 4 güne kadar ücretsiz yol izni de vermek zorundadır. İşçinin yıllık ücretli izin hakkından vazgeçmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla işçiye sadece yıllık ücretli izin süresine ait ücretin ödenmesi ve işçinin yıllık ücretli izin süresinde çalıştırılmaması gerekir. İşçi sayısı 100'den fazla olan iş yerlerinde işveren veya işveren vekilini temsilen bir, işçileri temsilen iki kişi olmak üzere toplam 3 kişiden oluşan izin kurulu oluşturulur. İşçi sayısı 100'den az olan iş yerlerinde izin kurulunun görevleri işverenle işçilerin kendi aralarından seçecekleri birer temsilci tarafından yerine getirilir.
Şimdi izin düzenlememizde listeler yapılır. İşçilerimiz listelere isimlerini yazarlar. Hangi tarihte kullanması. Genelde iki bölüm halinde kullanılır. Bir kış izni, bir yaz izni. İşçilerimizin istekleri, izin kullanma istekleri listelere yapılır ve kendi aralarında anlaşmak suretiyle de bu işi tanzim ederler. Tabii şefler ve amirleriyle de konuşmak suretiyle. Ama esas olan kendi aralarında anlaşmalar daha bizim gibi kurumsal bir şirkette daha ön planda tutulmaktadır.
İşçi hak ettiği yıllık ücretli iznini kullanmak istediği zamandan en az bir ay önce işverene yazılı olarak bildirmelidir. Ancak izin kurulu veya işveren işçinin istediği izni kullanma talebi ile bağlı değildir. Aynı tarihe denk gelen izin isteklerinde iş yerindeki kıdem ve bir önceki yıl iznini kullandığı tarih dikkate alınarak öncelikler belirlenir. İşveren veya işveren vekili Nisan ayı başı ile Ekim ayı sonu arasındaki süre içinde işçilerin tümünü veya bir kısmını kapsayan toplu izin uygulamasına başvurabilir. İş yerinde bakım, onarım gibi işlerin yapılabilmesi için toplu izin uygulamasına gidilebilir. İşveren iş yerinde çalışan işçilerin yıllık ücretli izinlerini gösterir, izin kayıt belgesi tutmak zorundadır. İşveren yıllık ücretli iznini kullanan işçiye yıllık izin dönemine ait ücretini işçi izne ayrılmadan önce peşin olarak ödemek veya avans olarak vermek zorundadır. Yıllık izin ücretinin hesaplanmasında çıplak ücret esas alınır. Yıllık ücretli izin süresine rastlayan hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil ücretleri ayrıca ödenir. İş sözleşmesinin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde işçinin hak kazanıp da kullanamadığı yıllık izin ücreti işveren tarafından sözleşmenin sona erdiği tarihteki ücret üzerinden kendisine ödenmelidir.
Yıllık ücretli iznini kullanan işçinin bu süre içinde ücretli ya da ücretsiz olarak çalışması yasaktır. İznin amacı işçinin dinlenmesini sağlamaktır. Yıllık ücretli iznini kullanan işçinin bu süre içinde başka bir işte çalıştığı tespit edilecek olursa işveren tarafından kendisine daha önceden ödenen izin ücreti geri alınabilir. Sevgili arkadaşlar, bugün İş Kanunu'ndaki hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günleriyle yıllık ücretli izinleri ele aldık. Tatil ve izinlerin ücretlendirilmesine ilişkin bilgiler vermeye çalıştık. Süreli fesih ve iş güvencesini ele alacağımız bir sonraki programa kadar hoşça kalın.